Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox falan yok. Oyun indirimi. Euro ETS2, yani herkesin istediği oyundur belki. Size onun ücretsizini nasıl alacağınızı göstereceğim. Mağazaya giriyorsunuz arkadaşlarız. Sonra Euro Truck, yani Simulator 2 yazıyorsunuz. ETS2 de olabilir. Ve burada ETS2'nin var işte. Gerçeğini satın almak istiyorsanız 100, 150 TL. Euro Truck Simulator esansiz satın al 372 lira. Yani biraz bayağı pahalı. Ama burada bayağı şeyler veriyor. Bu da normalinde, bu da demosu. Siz para vermek istemiyorsunuz. Bu demo indirin. Tabii ben de şu an demo indiriyorum. Bakın kütüphanemde. Kütüphanemde de PUBG mi varmış lan? Ben ne zaman? Ana PUBG mi varmış? Ben çok bilmiyordum. İşte ETS2 demo. Ya havalı duruyor, tipe baksanıza. Bunun birini herkes oynamıştır illa ki yani. Bilmeyen yoktur. Şimdi ne yapalım? Videomuz oraya kadardı. Abone like atmayı unutmayın. Bay bay.